Evet Ercan Bey, hoş geldiniz.
Evet.
Dün dedikleriniz bizi bayağı tüylerimizi e, diken diken yaptı.
Hoş buldum.
Çünkü neden? Ercan Bey yedi yıl önce kaybolan babasını aslında annesinin öldürdüğünü düşünüyor ve annesinin bu konuda itiraf etmesini e, istiyor. Aynı zamanda bundan bir yıl kadar önce bir kafatası bulundu ve bunun içinde siz bu kafatası kime ait diye düşünürken bununla ilgili yaş ve kayboluş yılı, ölüm yılı da uyumlu olduğu için sizi aslında test için çağırdılar, D N A testi için.
Muhtemelen bize ait olduğunu düşünüyoruz.
Siz bize ait olduğunu düşünüyor, yani sizin babanız olduğunu düşünüyorsunuz.
Muhtemelen öyle çıkacak. Bizi teste çağırdıkları için
Hı hı. Peki Ercan Bey, biz hep dün de hani konuşurken izleyicilerimize sormuş. Siz neden annenizden şüpheleniyorsunuz?
ben tekrar tekrar söylüyorum. Annem yalanını çıkardım. Komşularını da yalanını çıkardım. Gözlemlerimle, duyumlarımla. Yani ben bunları hepsini fotoğrafını çektim Esra Hanım.
Hı hı.
Ben bunları dinledim. Ben bunların telefon kayıtlarını şey yaptım. Boşuna ben söylemiyorum annemin söylediği kelimeleri.
Hı hı.
Muşmula suratlı domuz gibi öldürdüler de, deyişini ben söylemek ister miyim?
Bir dakika, kim için söyledi bunu?
Babam için söylüyor.
Anneniz söyledi.
Evet.
Muşmula suratlıyı öldürdüler mi dedi?
Evet. Domuz gibi öldürdüler, attılar bir kenara dedi.
Bunu ki ama başkasını başkasının öldürdüğünden bahsediyor.
Ses kaydı var.
Öldürdüler diyor.
Öyle diyor. Hı. Onu bize söylesin kim öldürdü biliyor o zaman.
Peki neden böyle konuştu?
O zaman komşular öldürdü.
Ne zaman söyledi anneniz bunu? Babanızın kaybından ne kadar sonra?
Kaybından sonra.
Ne kadar sonradır?
Kaybından e, Müge Anlı programından sonra.
Hı hı.
Yani kısacası beş altı ay sonra.
Evet. Peki neden böyle bir şey söylemiş? Sordunuz mu annenize?
Yani inkar ediyor ki her şeyi. Yani hiçbir şeyi doğrulamıyor. İnkar ediyor.
Hı hı. Yani hayır, niye böyle söyledin, öldürdüler?
Ben öyle bir şey söylemedim diyor.
E ses kaydını dinletince?
Dinlettiriyoruz. O zaman ben öyle bir şey demedim. Ben dedi diyor işte Nilgün'e para yediriyordu baban.
Hı hı.
Tamam mı? Ben kızgınlığımdan öyle şey yaptım. Ama her şeyini doğruluyorum. Başka kayıtları da var. Bir sürü şeyler var. Sadece bu değil.
Hı hı.
Ben e, böyle kafadan uydurup senaryo yapmıyorum.
Peki e, şimdi bunun bir nedeni de olmalı ya. Babanızı anneniz niye öldürsün?
Annemi bıkmıştı annem, bezmişti. Bir.
Bıktığı için.
Hı, bir. O dönemlerde kardeşim birkaç ay önce e, kredi çekti. Dolayısıyla maaşından da bir miktarını, yani daha doğrusu üçte ikisi kesildiği zaman üçte biri kaldı. Yani üç milyon Ertan.
Kim kredi çekti? Ertan, kardeşiniz çekti.
Hı. Ha, üç beş ay önce kredi çekiyor. Yani e, annemin daha çok şey olmasının sebebi o. Yani Ertan, babam babamın adına Ertan çekiyor.
Hayır, krediyi kimin adına çekiyor? Ha, babanız adına çekiyor.
Ev alacağım diye çekiyor.
Evet.
E, dolayısıyla maaşın üçte ikisi kesilince anneme de net olarak eline o dönemlerde bin lira geçiyordu.
Hı hı. Az para geçmeye başladı.
Ha, bu sefer
Peki babanızın üstüne kredi çekmesini istememiş miydi anneniz?
annem istemedi.
Hı.
Annem ister mi? Niye istesin ki? Niye huzur bozulsun ki?
Hı hı.
Annem o yönden haklı. Ben ona bir şey demiyorum.
Ama oğlu için, insan çocuğu için olabilir.
O e, tabii çocuğu için çekecek tabii. Biz, ben de ev aldım çocuğuma. İzmir'den ev aldım.
Ama anneniz çocuklarını çok önemsemez miydi?
Ya şimdi Esra Hanım, beni yarım saat bir, bir, bir odada dinle, dinle. Yani şimdi annem e, başka yerlere çekiyor, tamam mı? Beni bir yarım saat dinle. Çocukluğumdan gurbete gidene kadar ki faslı ben sana anlatayım. İsterseniz beni yalan makinesine bağlayın.
Hı hı.
Sizin kararınız ne olacak biliyor musunuz? Bu kadın bu kocasını öldürmüştür diye düşüneceksiniz.
Siz aslında annenizin böyle bir potansiyeli var diyorsunuz.
Aynen. Ben her şeyi anlatmıyorum. Her şeyi anlatmıyorum.
Kötü mü davranırdı anneniz çocuk çocukken size?
Anlatamam ben çünkü buraya programa annemi kötülemek için çıkmadım.
Ercan Bey, anneniz çocukken size kötü mü davranırdı?
Annemiz bize çocukken değil. Evdeki, yani bir basit bir şey söyleyeyim size.
Söyleyin.
Ben lise dönemlerinde olsun, ortaokul dönemlerinde olsun, tamam mı? Kulağıma pamuk tıkayarak ders çalışırdım. Herkesin uyumasını beklerdim. Üçten sonra, dörtten sonra karanlıkta oturdum, defterimi, kitabımı açardım. Hatta öyle benim için daha avantajlı oluyordu. Sınavlarıma ben öyle hazırlanıyordum.
Hı hı.
Siz düşünün neden böyle?
Neden?
Annem babamın huzuru hep bu şekildeydi.
Hep kavga ediyorlardı.
Sürekli o ortamda büyüdüm.
Kim çıkarıyordu kavgayı en çok?
Annem. Annem çıkarıyordu, babam da dövüyordu.
Babanız şiddet uyguluyordu annenize.
Ama hiçbir insanoğlu dayanamaz. Esra Hanım.
Ne yapıyordu anne?
Esra Hanım, hiçbir insanoğlu dayanamaz. Benim annem zamanında dedemin koyunlarının gözüne sopayı sokmuş.
Aa.
Zamanında affedersin, tamam mı? İneklerin böğrüne şey şey yapmış. E, neden? Benim amcalarım o zaman çocukken amcalarım bir şey yemesin diye. İnsan bir kaymak şeyinin ambarın içinde kaymağın içinde affedersin pisler mi? Niye? Çocuklar yemesin diye.
Kaymağın içine ne yaptı?
Gıcıklığından. Yani böyle bir insan, bu şekilde bir insan, tamam mı?
Kaymağın içine?
Babamı öldürmez mi? Şüphelenmem için tek bir seçenek bu zaten.
Kötü.
Bu kadar kötü olabilir mi bir insan ya?
Yani acımasız bir kadın mı bu?
Bakın, bakın Esra Hanım. Bakın, annem alıyor babamı duvara vuruyor. Bunu gören şahitler de var. Ben niye şüphelenmeyeyim ki bu kadından?
Hayır, ne zaman yapıyormuş bu alıp duvara vurmayı?
Ya bunu babam kaybolmadan birkaç yıl önce yapmış. Gençliğinde, yani daha doğrusu altmış yaşında, altmış beş yaşında yapan adam. Yani e, Daha sonra babamın gücü ona yetmeyince neler yapmaz ki ona? Neler yapmaz aklınıza getirin yani, neler yapmaz. Bıçağı çeken, kulağını kesmeye çalışan, yeme yemeğin ortasında yemek yenirken bunu yapan insan o adamı, o adamı, o adamı ararken onunla karşılaştığında gel nereye gittin dediğinde itip kalkarken ittiyse, eğer elindeki sopayla ya da şeyle vurduysa bana, ben yüzde bir milyon, bakın yüzde yüz demiyorum.
Aa.
Yüzde bir milyon. Eğer kafatası babama aitse, aitse bu işin peşini bırakmayacağım.
Hı hı.
Annem ya da komşuları ya da yaltakları kim, ona lojistiği kim sağlıyorsa,
Peki Ercan Bey, şunu merak ettim. Kimin kulağını kesmeye çalıştı anneniz?
babamın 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 ya onun görgü şey, şeyini eşim anlatsın.
Nasıl nasıl oldu bu olay? Nasıl oldu bu olay? Siz anlatın.
Ha.
Şimdi eşiniz yok ya.
Ben <laughs> Ankara'da e, G E S komutanlığında kursa gitmiştim.
Evet.
Eşim de Zonguldak Ereğli'de, ona ailemin yanına bıraktım.
Hı hı.
Bırakmaz olaydım. Eşimin bile psikolojisi bozulmuş. Yemek yerlerken e, iki tane kız kardeşim Selma, Emine ve Ertan oturuyorlar.
Evet. Hı hı.
Babam, annem. Orada bir şeye sinirlenmiş. Selma ile ilgili. Selma çünkü eşiyle bir şey vardı, problemi vardı. Orada babam bir şey deyince annem kalkmış, bıçağı almış, kulağını keserim bak demiş. Bakın eşim hayır vermemiş.
Kulağına bir, bir zarar vermiş mi?
Bak eşim bunu duyar duymaz, görür görmez, tamam mı? Babama demiş ki ne oluyor? Kızım demiş, kalkma kalkma otur demiş, ben alışığım demiş, tamam mı? Sen de alışacaksın demiş babam eşime.
Peki anneniz babanıza şiddet uyguluyor muydu son zamanlarda?
Son zamanlarda uyguluyordu. Önceden sıkıysa uygulasın. Çünkü annemi kimse zapt edemiyordu. Babam da dayakla vurarak şey yapıyordu. Annem bunun şeyini aldı.
İntikam mı aldı anneniz?
İntikamını aldı bence. İntikamını aldı. Şimdi şöyle yürüyen, şöyle yürüyen bir adam düşünün, bin altı yüz metre ileride şeyde kaybolacak. Ben hiçbirine inanmıyorum. O akşam gece on ikide jandarma geliyor, termal kameralarını çalıştırıyor. Şu yumruğum kadar kuşu kayanın arkasında bile görür.
Hı hı. Yine de hiçbir şey bulamadılar.
Maalesef. Ben üç gün dört gün sonra fark ettim. Cep telefonunu aldım annemin. Bir baktım ki son aramalar kaybolmuş.
Yani aslında babanız bir yere gitseydi mutlaka kıyafetinden bir parça, bir ayakkabı, bir şey bulunurdu.
Mesajlar silinmiş. Elbette bulunur. Elbette bulunur. Ya bir kafatası ya kafatası bırakmışlar. En belirgin özelliğini bırakmışlar. Ama diğer kemiklerini bıraksa hayvanlar alır götürür taşır şey yapar.
Jandarma o dönem çok yoğun aramalar yapmış ve hiçbir şey bulunamamış.
Çok yoğun aradık.
Ne bir kıyafet parçası ve diyorsunuz ki babam çok yavaş yürüyordu.
Evet. Çok ağır yürüyordu. İmkansız oraya gitmesi. Yani öyle bir süs vermişler ki.
Baba nasıl biliyor musunuz? Şuradan şuraya kadar arada dinlenmesi gerekir.
Evet.
Hem yavaş yürüyor hem de nefesi kesildiği için şu mesela elli metrelik yerde bir dinlenip tekrardan oturup dinlenip öyle gitmesi gereken öyle bir hasta adamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o kadar bir mesafeye tek başına arabasız
İmkansız.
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 Ercan Bey, kız kardeşiniz Emine Hanım hattımızda. Bakalım o da mı sizin gibi düşünüyor? Yani tek siz mi böyle düşünüyorsunuz? Emine Hanım,
Efendim.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Esra Hanım.
Şimdi Ercan Bey'in anlattıklarını duydunuz. Ercan Bey diyor ki e, annem öldürdü babamı. Siz ne düşünüyorsunuz? Televizyonun sesini kısar mısınız? Yankı geliyor.
Ben odadayım zaten. Televizyon e, salonda değilim yani ama.
Bir cızırtı geliyor.
Özlem sesini kısacağım.
Evet, geliyor oradan yine. Buyurun, siz de Ercan Bey gibi mi düşünüyorsunuz? Ne dersiniz?
Evet, ben her zaman e, Ercan Bey ne diyorsa arkasındayım. iki bin on sekiz yılından beridir babamı beraber aradık ama elimize hiçbir şey geçmedi. E, bir de benim aklıma takılan bir şey var Esra Hanım.
Peki size de sorayım önce, sonra siz sorun. Ercan Bey dediği gibi sizce de anneniz babanızı öldürmüş müdür?
Kesinlikle ya yanlışlıkla başına bir iş geldi ya da babamın görmemesi gereken bir şeye tanık oldu. Babamı yok ettiler. İki seçenek var.
Babanız görmemesi gereken ne görmüş olabilir?
Çok samimi kurduğu karı koca var orada, komşuları. Sürekli gidip geliyordu. Neden gidip geliyordu derseniz Esra Hanım, benim babamın e, annem bazı şeylerine ilgilenmiyordu. Mesela bir yaşlı insan, yetmiş iki yaşındaki insanın karnı doymazsa, üstü başı yıkanmazsa, ilgilenmezse ne arar? O komşuya, samimi olduğu komşuya gider.
Evet.
Oradan işte ihtiyacı görülecek, karnını doyurur, ısıtır kendini. Çünkü annem babamı eşlik yapmıyordu.
Yani anneniz babanızın yemek ihtiyacı ya da bir şeyler yapmıyor muydu hiç?
Aynen öyle. Annem hazırcıydı. Mesela babamın aldığı e, yiyecek şeyleri götürürdü, komşuya yaptırırdı. İki tabak bir yemek yedirirse onun için daha iyi oluyordu.
Hmm. Babanızı sevmiyor muydu anneniz babanızı?
Yani ya efendim anlamadım.
Babanızı anneniz sevmiyor muydu?
Ee, bu aslında küçüklüğümüzden olan bir şey de detaylı şekilde, ayrıntı bir şekilde girersek iş konuyu uzatırız. Ee, krediden dolayısı babam e, yani annemin gözünde e, bir nevi olarak düşman oldu.
Kredi, oğluna kredi çektikten sonra eve maaşı az geldi ve çok sinirlendi anneniz, öyle mi?
Benim annem biraz paracıdır. Para kesilince babamı e, bakmak istemedi.
Hı hı.
İşte kimler çektiyse alsın götürsün baksın. Hatta Adapazarı, Gebze arada dolandırdı adamı.
Hı hı.
E, bir de aklıma takılan bir şey var ya Esra Hanım.
Buyurun.
Ben bu yedi yıl içerisindeki kişiden daha şüpheleniyorum. Bak kişilerin adlarını vermiyorum. Annem çok iyi biliyor bunlara. O kişiler...
Komşulardan mı bahsediyorsunuz?
Efendim?
Komşulardan mı bahsediyorsunuz?
Hayır hayır. Annemin çok yakın akrabaları. Biri işte kardeşinin, kız kardeşinin oğlu. Bir de kız kardeşin kocası.
Ne?
Bunlar yedi yıl boyunca anneme bakmışlar.
Hı hı.
Bunların altında herhangi bir şey olmazsa kesinlikle kimse kimseye kuruşunu yedirmez. yedi yıl boyunca ne abim, ne ben, ne kardeşim anneme kuruş vermedi. Bunlar annemin bütün giderine ihtiyacını gördü. Bence bu kişileri araştırsınlar. Bunların da parmağı var. Çünkü bu kişiler bir...
Peki annenizin kardeşi ya, kardeşler bakar ya birbirine, böyle bir bakmak olamaz mı?
Hayır, yirmi yıl boyunca çok çok eskiden, bu detaya girmek istemiyorum, küstüler. Bütün bacılar annemi sevmiyordu, konuşmuyordu, aramıyordu. Babamın kaybından bir yıl önce annemle çok samimi oldular.
Hı hı.
Sonra o arada zaten babam kayboldu. Babamın kaybından sonra bu kişiler annemle ilgilendi. Bak babam kaybolduktan sonra, şimdi neden dersen bu kişiler de babamın amcasının oğlu. Hem babam akraba hem annem akraba.
Peki bunlar e,
Anneme çok savundukları gibi babama savunmadılar.
peki bunlar e, neden öldürsün babanızı?
Bunların bir parmağı var. Bak biz savcılığa o kadar çok ifade veriyoruz. Savcılığa giden o dosyaları, her şeyini e, araştırıyor o kişi. Çünkü o kişinin mesleği de o yoldan.
Tahmin ettim kimin.
Bütün e, ifadelerimizi kapatıyorlar. Bütün dosyalarımızı takip ediyorlar.
Hı hı.
Yani yedi yıl boyunca babamın kaybını bulamadık.
Hı hı.
Sebebi bunlar. Bunları araştırsınlar. Ben öyle düşünüyorum.
Yani peki bir de şunu soracağım. Şimdi e, bir kız çocuğu için de, yani erkek çocuğu için de aynı ama annesinden şüphelenmesi zordur. Sizce, size de sorayım. Anneniz babanızı neden öldürmüş olabilir?
Dediğim gibi o annemin para akışı bittiyse eğer hiçbir şey gözü görmez. Ne kızını görür ne oğlunu. Çünkü ben annemi yıllardır tanırım.
Hı hı.
Annem çok e, babamın bütün parasını maaşını evire çevire işi bitiren oydu, annemdi, babam değildi.
Babanızın bir mal varlığı var mıydı?
Ya mal varlığı yok. Bir fındık tarlası var. Dört dönümlük. Bir de oturduğu üç, üç tane dairesi var. Bir de emekli maaşı var.
E var. Bunlar kime kaldı şimdi?
Bunlar artık e, babam kaybolmadan önce annem vasisini almış.
Ondan sonra
Ha, bir dakika.
altı ay önce Vasili'yi alıyor.
ya heh,
Altı ay önce vasiliği alıyor.
E, tarla ikide, ikiye bölünükmüş, ikiye bölünükmüş, tarlayı da üzerine alıyor bu sefer.
evet, sonra da babam kayboluyor.
Bütün tarlayı da üzeri alıyor.
Zaten vazi, zaten Vasili'ni almışsın, niye tarlayı üzerine alıyorsun?
Hayır hayır. Tarlayı üzerine alıyor.
Evet.
Peki vasiliğini niye aldı?
Neden?
Bir, e,
Orada da numara var bence.
bir rahatsızlığı olması gerekir.
Orada da bulmuşlardır. Ya
Babanızın bir rahatsızlığı var mıydı?
Hasta hasta olduğu için belki.
Esra Hanım,
Hayır, hiç rahatsızlığı yoktu.
Hasta olduğu için almıştır.
Öyle gösterdiler.
felçli diye gösterdiler.
Aynen öyle.
Felçli diye göz ama felçli olunca vasilik alınmaz.
Alzheimer diye gösterdiler.
Anca zihinsel bir şey.
Hayır, felçli olmaz.
Alzheimer mı vardı baba?
O olabilir.
Alzheimer diye gösterdiler. Şimdi bunda demans çıktığı zaman da zaten e, Vasili'yi alabilir yani.
Peki babanızı siz görüyordunuz.
Demans çıkmış olabilir.
Gerçekten Alzheimer mıydı babanız? Unutkanlık yaşıyor muydu çok?
Yanında kaldı. Ben ona altı ay baktım. Herhangi bir şeysi yoktu. Gayet iyiydi.
Her şeyi konuşuyordunuz, hatırlıyordu her şeyi.
Ya beni de tanıyordu. Konuşuyorduk gayet güzel ama gider gelir aklımda hiç denk gelmedim yani. Öyle bir şey olmadı.
Hı hı.
Ama bak o kaybolduğu yerde kesinlikle benim babamın ya ölüsü de olsa ya dirisi de olsa bulunurdu. Küçük yer. Bir kere daha böyle babam yolunu kaybetmiş. Oturduğu yerde beklemiş, jandarmaları almış getirmiş.
Hı hı.
Orada o adam kaybolmaz. Ya toprağın üzerinde değil de toprağın altında bir yerde öldürdüler, gömdüler babama. Yapanlar da anne ve o komşuları. Bir de o dediğim kişiler. Teyzelerim ve teyzemin oğlu. Bunları araştırsınlar.
Şöyle. Ve, ve aslında kalan mal varlığı da oldu ki bir tane arsayı da geçirmiş kendine üzerine.
Bunlarda bir şey var. Aynen öyle.
Yarısı onun üzerindeyken komple kendi üzerine yapmış.
Madem eğer
Hepsini kendisi şimdi.
Gerek var mıydı Esra Hanım? Zaten vasisin. Sebep ne? Neden kendi üzerine?
Ama vasi böyle kendi adına alamaz ki.
Zaten
Yani mahkeme iznine tabi tapu devirleri.
iki yıllığını vermişler Esra Hanım.
Yani.
Bakın iki yıllığına vasilik vermişler. Zaten iki ha, zaten iki yıl sonra ha, yani kısacası iki yıllığına verildiği zaman e, iki yıl sonra vasiliği düşecekti.
Ha, iki yıllığına verilmiş vasilik. Zaten iki yıl geçmeden öldü.
Bu sefer ne yapacaktı? Tarlayı üzerine alamayacaktı. Bunun bir, bir pazarlığı var biriydi ki üzerine.
Hani Ercan ne yapacaktı? Tarla üstüne alıp ne yapacak ya?
Ya ben de anlamadım Hasan Bey.
Yani annen yetmiş yaşında bir kadın baban kaybolduğunda.
Ya ya tarlayı isteyenler var.
Ne yapacak dört dönümlük tarlayı, fındık bahçesini ne yapacak o yaşta?
Yani tarlayı tarlayı isteyenler varmış.
Hı hı.
Varmış, tarlayı
Tamam.
Satmaya mı çalışmış?
isteyenler varmış.
Evet.
Baban izin vermemiş mi?
Çok talep varmış. Babam zaten istemiyormuş. Çünkü her şeyi tarlaymış.
Şimdi Ercan Bey biz bir e, hem annenizle konuşalım e, hem de bir Gonca Gül Hanım'la da konuşalım. E, bakalım hem kendisi de gelecek inşallah buraya. Bir araştırmaya da başlayalım. Ekibimiz de oraya gitsinler. Yarın tekrar devam edeceğiz. Şimdi diğer konumuza geçelim. Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Sebahattin.
Sebahattin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kız kardeşleri de burada Zeynep'in. Mihriban.
Sayın
Sanırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Zeynep'le ben önce şunu sorayım. Zeynep'ten hiç haber alamıyorsunuz. Hiç telefon görüşmeniz yok.
Evet.
Ve baban düşünüyor ki aslında bir fuhuş çetesinin elinde Zeynep. Sizler de mi aynı şekilde düşünüyorsunuz?
Tabii ki de her şey olabilir yani.
Peki Mihriban, sizin aranız nasıl Zeynep'le?
Çok iyiydi yani.
Hı hı.
Hep beraber yani günümüz beraber geçiyordu.
Yani şu an Zeynep aslında sizi arardı değil mi?
Tabii ki de üç senedir bir telefon bile yok yani. Kapalı alanda olmasa bu kız bizi illaki bir şekilde arar yani.
Hı hı.
Öyle düşünüyoruz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Mutlaka arardı.
Evet.
Peki zorla bir fuhuş çetesinin elinde bir evde tutulduğunu düşünüyorsunuz. O yüzden sizi aramıyor.
Evet.
Uyuşturucu içiyorsa bizi belki aklında yani o tabii ki de kullanıyordu.
Madde kullanıyor muydu Zeynep? Kullanıyordu. Peki kaybolduğu günü bir anlatabilir misiniz, Zeynep'in kaybolduğu günü?
Zeynep en son hastaneye gitmişti. Hastaneden eve gelmişti.
Niye gitmişti hastaneye?
Onun elinde bir şey olmuştu.
Dolama, dolama çıkmıştı.
Dolama çıkmıştı. Heh. Bu arada iki Ekim iki bin yirmi iki.
As-
Evet.
hastaneden eve gelmişti. Saç almaya gidiyorum diyerek Taksim'e gitmişti. O günden beri Zeynep yok.
Hı hı. Sen evde gördün kardeşini.
Ben o ara evde yoktum.
Yoktunuz. Kim evdeydi?
Yani annem, kardeşim, ablam vardı.
Hangi kardeşin?
Mirvan.
Hep birlikte tabii ki de evdeydik biz.
Sen gördün mü Mihriban'ı evde?
Hep birlikte oturuyorduk. Zaten onun e, dolama çıktı, hastaneye gitti. Sonra Taksim'den hep peruk almaya gitti. Kayboldu, o gidiş oldu.
Hı hı. Peki ne diye gitti? Kaçta çıktı evden?
Yani erkendi. Öyle gece on, on değil de
Kaç?
Yok, saat üçte.
üç gibi.
Gündüz üçte.
Hı.
Gündüz üçte. on gibi zaten e, gelmeyince biz merakta olduk. Sonra biraz geç oldu. Bir iki gün oldu. Karakola gittik.
Peki Mihriban üçte çıktı. Ben dedi peruk alacağım. Niye peruk alıyor bu arada?
Evet. Yani benim bak saçlarım da kaynak mesela. Öyle bir peruk.
Öyle bir peruk. Kaynak gibi kısa mıydı saçları Zeynep'in?
Ta, eh, eh. Biraz kestirmişti, uzun ister. Uzun seviyordu.
Hı hı.
Gitti peruk taktırma. Elinde de dolama vardı. Hastaneye gitti, o gidiş oldu zaten. Daha haber bir şey alamadım.
Hayır bir dakika, hastaneden geldi sonra peruk almaya gitmedi mi?
Hayır, hastaneden gelmedi.
Hiç gelmedi hastaneden.
Hastaneden gelmedi.
Gelmedi.
Hastaneye gidiyor. Beyoğlu'na gidiyor. Hastaneden Beyoğlu'na gidiyor. Yani bize verilen bilgiyle
E, evde ne zaman gördünüz en son?
evde gündüz saat üçte be- e, annesinden benim yanıma geliyor.
Evet.
Ben çıkarıyorum elli bin lira. Hastaneye baba gideceğim diyor. elli bin lira veriyorum ona. Hastaneye gidiyor. Çabuk gel kızım diyorum. Rahatsız olduğum için e, ben götürecektim.
Hı hı.
Keşke ben gitseydim.
Yani en son siz gördünüz Sabahattin Bey aslında.
Kapının önünde oturuyordum. Bana geldi.
Hı hı.
Hastaneye gidiyorum baba dedi. Tamam kızım. Gitti o gidiş. O iki gün sonra da ben Emniyet Cumhuriyet Savcılığı.
Hı. Sanki ben biraz önce hastaneden geldi orada gördüm dedin Mihriban.
Hastaneden geldi.
Öyle gibi anladım ben.
Hayır, hep birlikte evdeydik.
Hayır hayır yok öyle değil.
Hı hı.
E, hastaneye gitti zaten. Oradan da peruk almaya gitti. O gidiş zaten. Daha da görmedik.
Sen babanla birlikte mi yaşıyorsun Mihriban?
Annemde de kalıyorum, babamda da kalıyorum.
Evler e, e,
Ayrı evdeler. Bu ev kimin eviydi? Babanın evi mi?
Annemin.
Annenin eviydi. E siz annenin evindeydiniz o sırada.
Siz gidiyorsunuz annenin evine devamlı.
Tabii annesine gidiyorlar.
Evet, annemiz gidiyoruz.
Sıkıntı yok yani.
Siz de gidiyorsunuz.
Evet.
Hayır, ben gitmiyorum da eşimden ayrı.
Ama siz orada evdeydiniz ya o gün.
Benim kendi annemin babamın evine geldi. Eşimin evi.
Ama bir dakika, kızlar nasıl gördü o zaman? Annenin de evinde dediniz ya.
Onların evine, evinden evde orada kalıyordu.
Ya iki yere de gelip gittiği için yani iki tarafta gördü.
Hayır, o gün hangi eve geldi?
O gün annemin evine de geldi, babamın evine de geldi.
E oradan çıkıyor, babanın evine mi gidiyor?
Evet.
Neden?
Bana, hastaneye gideceğim diye.
Yani anne
Ha?
Giden kızdı yani.
para almak için babamdan öylelikle gidiyor.
Neden? Mihriban önce size mi geldi?
Ya biz zaten evdeydik. Elinde dolama çıktı. Sonra kaynak maynak istiyorum dedi. Hastaneye gidip evet.
Sen annenin evindesin o sırada. Evet.
Sonra hastaneye gidiyor. Kaynak taktırmaya gidiyor. Zaten o gidiş. Bir haber yok.
Ama babana gidiyor o arada.
Babama da gidiyor. Evet.
Aynı sokakta mı evler?
Evet.
Ya bir, bir sokak arkası.
Biraz uzak bir
Yakın yani.
Evet.
Tamam.
sokak yani yakın
Yani bir sokak arkası.
Sana söyledim ben babama gideceğim para alacağım diye.
mesafe. Yok söylemedi.
Söylemedi. O zaman en son Sabahattin Bey siz görüyorsunuz.
En son bana geldi. Benimle beraber çıkardım, para verdim. Maksum gitti. Ben e, Taksim kafamda neden kaldı?
Hı hı.
Taksim'e peruk alacağım diye kaldı. Sonra iki gün eve gelmedi. Yurda aradım.
Hı hı.
Yani e,
Sabahattin Bey o gün dedi para verdiniz ona elli lira. Git dediniz bu dolamayı tedavi ettir.
evet.
Size dedim ben peruk alacağım.
Dedi ben Taksim'e gideceğim, peruk alacağım baba dedi. Ama hastaneye gideceğim ilk önce, hastaneden oraya gideceğim dedi.
Hı hı. Peki sonra gitti.
Gitti. Gittikten sonra ben e, akşam oldu, annesini aradım. Dedim ki Zeynep geldi mi?
Nereye gelecekti Zeynep?
Yok.
Size mi gelecekti babaya mı?
Bizde de kalıyordu.
Ha, bana da geliyor.
Babamda da kalıyordu.
Ayrıldım, eşimin evine de gidiyor. Sıkıntı yok yani aramızda çoluk çocukla ilgili.
Aranızda yok. Akşam kaç gibi aradınız?
Akşam dokuz arası aradım yurdu. O saatlerde arıyorsun. Yurdu aradım, gelmedi dedi.
Hı hı.
Gelmeyince tekrar e, sabah oldu. E, bekledim biraz daha. Karakola gittim. Dedi yirmi dört saat geçmesi lazım e, kayıp ilanı vermek için.
Hı hı. Peki o sırada aradınız mı şeyi Zeynep'i?
Zeynep'in bir telefon numarası vardı.
Evet.
Zeynep'in telefon bir tane numarasına ulaştık.
Yeni çıkartmıştı ama o attı.
Adamın biri çıktı telefona.
Yeni numarası mıydı onun?
Evet, annesi yeni numara almıştı ona. Numara da zaten kayıtlarda var.
Evet.
Anne, ben telefonu kızımla beraber, Fatma Şirin'le beraber ulaştık. Adamın biri çıktı. Niye arıyorsunuz? Kimsiniz? Aramayın, bilmem ne, böyle tarzlı kelimeler.
Peki siz bu kaçıncı gün aradığınız gün?
E, telefona beş gün sonra ulaştık. Aynı gün ulaşmadık yani. Beş...
Niye? Beş gün yok muydu telefonu? Çalmıyor muydu?
Çalmıyordu.
Ha?
Telefon çalmıyordu anda, kapalıydı.
Hep kapalı gözüküyordu.
Hep kapalıydı
Aradığınız
Hep kapalı.
telefon.
kişiye ulaşılmıyordu.
Durmadan arıyordum. Yani şöyle söyleyeyim.
E peki bir şey söyleyeceğim. Sebahattin Bey, sen şimdi böyle diyorsun da ilk ifadende demişsin ki kızım cep telefonu kullanmazdı demişsin.
Efendim abi.
Cep telefonu da yoktu
Kullanmaz telefon numarası.
Yeni numara almışlar.
demişsin.
Hayır, hayır, numara almış.
Zaten kayıp olmadı.
Annesi almış numara.
Hayır bakın, yoktu demişsin ifadende.
Hı.
Ha, tamam olabilir. Belki orada eksik olabilirim.
Bir, bir kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Aradan sonra devam edeceğiz.
Şimdi orada da Sabahattin Bey biraz anlatırken karışıklık oluyor. Çünkü bazı ifadelerde kızın telefonu yok olarak mı söylemişler Hasan Hoca?
Bakın ilk ifadesinde ne diyor? Şimdi diyor ya beş gün. Şimdi bakın en son sizin ev, yanınızdan ayrıldı, bir daha da haber alamadınız değil mi bak?
Hı hı.
Yok, bir daha hiç haber alamadım.
Şimdi Saynur'la Mihriban'ın evi, annesinin yaşadığı evde, oradan senin yanına geldi.
Evet.
Oradan da Taksim'e gideceğini tahmin ediyorum dedin. Ondan sonra da kızdan hiç kimse bir haber almadı.
Hı hı.
Ondan sonra üç senedir en son ben.
Yani en son gören Sebahattin Bey sensin. En son sensin.
En son ben geldim.
Onda, bak sen biraz önce dedin ki beş gün sonra biz o telefona ulaştık dedin.
Hı hı.
Evet.
Birisi açtı dedi ki aramayın bir daha burayı gibisinden bir şey söyledi.
Evet. Evet.
Bak sen ne demişsin biliyor musun? Kızım altı gün önce hastane, yani sen ifadeyi altı gün sonra gitmişsin. altı gün önce hastaneye gideceğim diyerek yurttan çıkmış. Bak senin yanından çıktığını da söylemiyorsun.
Hı hı.
Sebahattin Bey anlatmadığın bir şeyler varsa bak benim evimden çıktı demiyorsun. Kızım altı gün önce Taksim'e gidiyorum diye yurttan çıkmış demişsin.
Yurttan
Yurttan çıkmış.
Ama bak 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 e benim yanımdan ayrıldı demiyorsun.
çıkmış dememin kelimesi şu. Yok.
Bak Sebahattin Bey.
Ama en son benden para aldı öyle gitti diyor.
Bak bak diyor ki altı gün önce altı gün, bu senin ifaden iki bin yirmi
Burada.
Evet doğru.
iki onuncu ay. altı gün önce hastaneye gideceğim, hani dolama vardı ya, hastaneye gideceğim diyerek yurttan çıkmış, altı günden bu yana kızım kayıptır.
Evet.
Zeynep aile
Tamam ben
Şimdi bir dakika bir
iznine geliyordu
bir
dakika Saynur bir saniye.
yurttan.
saniye, saniye, bir saniye.
Sen dedin ya benim yanımdan gitti. Ama polise verdiğin ifadede benim yanımdan ayrıldı en son ben gördüm dememişsin.
Onları hiç söylemiyor.
Yurttan yurda gel- gelmemiş bu çocuk demişsin. Yurttan çıkmış bir daha yurda gelmemiş. Sanki sana yurt müdürü haber vermiş kızın kayıptır diye anlatmışsın.
Yok hayır, ben o konuyu ben belki tamam ben sizin ifade, ifade için tamam ben bir şey demiyorum ama benim anlat benim anlatmış olduğum tarz yurttan izine geldi meselesini ifadesinde vermeye çalıştım.
Bak ben bilmem. Olayın sıcağı sıcağınaki ifadene bakarım ben. Bir dakika bir şey demiyorum olmaz. Bu çelişki. Hayır, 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 hayır öyle bir şey yok. Bak demişsin ki
Hmm.
Yani
altı gün önce hastaneye gideceğim diyerek yurttan çıkmış. Bak yurttan çıkmış.
Ha.
Benim yanımdan gitti değil.
Hayır, belki orada, yani siz
Eve gelmiş ama diyor.
Abi eve gelmemiş.
aslında orada yanlış mı ifade mi verdiniz?
orada yanlış ifade var. Eve geldi.
Hayır, hayır, hayır yurttan.
Yurttan eve
Eksik eksik ifade.
Bakın altı günden bu yana kızım kayıptır.
geldi.
Yurt, yurt yetkilileri de kızımdan habersizdir.
Hayır ben yurtta
Bak evden ayrıldı, benim yanımdan ayrıldı diye bir hikayelendirme yapmamışsın.
bana sormadılar onu zaten.
Sanki yurt müdürü aramış.
Siz Sabahattin Bey telefon olduğunu biliyor muydunuz?
Efendim?
Telefon olduğunu biliyor muydunuz?
Evet annesi bana dedi ben ona telefon aldım.
Telefonu yeni almıştı.
Şimdi ben e, Esra abla bak şimdi o te, şey
Bakın onunla ilgili olarak da beyanı, kız kendisi cep telefonu kullanmazdı.
evet doğru kullanmıyordu.
Kullanmazdı zaten.
Bakın yoktu telefonu. Burada bak şimdi bak orada sıcağı sıcağına verdiğin altı gün sonraki
Kullanmıyordu.
Evet.
ifadende on on iki bin yirmi iki.
Hı, tamam. Şimdi Hasan Hocam vaktimiz şey, Sabahattin Bey tabii heyecanlandı, kızını arıyor yıllardır.
Bence bunları bir değerlendirsin.
O yüzden karıştırmış olabilir. Yarın daha iyi düşünüp gelirsiniz Sabahattin Bey. Daha net söylersiniz. Programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat on üçte görüşmek üzere.